Labubu bebekleri çok merak ettiniz. Ben de hiç üşenmedim. Ta Çin'den bir tane alarak getirttim. Bu bebekler çok moda. Herkes çantasına takıyor. Bütün çocuklar istiyor. Nedir bu bebeklerin özelliği? Bunların özelliği tabii başta moda olması ve aslında bir özellikleri daha var. Onu da paketi açınca göreceğiz. Hemen paketi açmaya başlıyorum. Niye paketi şimdiye kadar açmadım? Açmamamın sebebi şu. Paketin üzerinde gözüken bebeğin aynısı içinden çıkmıyor. Yani içinden ne çıkacağı şansa bağlı ve bunu koleksiyoncular için yaptıklarını söylüyorlar. E, şansa bağlı, içinden ne çıkacağı belli olmayan oyuncaklara ya da sandık açılışlarına oyunlardan alışığız. Aslında şansa bağlı olması çocuklara bir nevi şans oyununa alıştırıyor ve bu oyuncağı bir daha bir daha almalarını sağlıyor. Bakalım benimkinin içinden ne çıkacak göreceğiz. İlk defa açıyorum. Evet, benden pembe olanı çıktı. Bana çok soruyorsunuz bu bebekten alalım mı, çocuğumuza uygun mu diye. Bakın bunun çocuğa uygun olup olmadığını aslında siz kendiniz bilebilirsiniz. Ben bununla ilgili yorum yaparsam biraz ayıp olur. Ancak paketin içinden şansa bağlı olarak çıkması çocukları şans oyunlarına alıştırdığı gibi çocukların bu paketten bir daha bir daha istemesine sebep olur ve çocukları doyumsuz hale getirir. Bence bu bebekler çocuklar için uygun değil.